Herkese merhaba, ben Eren İmdat. Bugün elimde Realme'nin yeni akıllı saati ve dünyada büyük sükse yapıp da merakla beklenen saat Watch S var. Hadi gelin beraber kutu açılışını yapalım. Realme'nin şu anda elimizde yeni saati Watch S var. Realme'nin yeni bu saati Watch S'te özelliklerine baktığımızda üç nokta üç santimetre kare olan ve bir nokta üç inçe tekabül eden bir ekranı var. Bu ekranda görebileceğiniz üzere kandaki oksijen oranını ölçen ve kalbinizin ritmini ölçen bir özelliği var ve uzun süre bataryasının dayandığını gösteren bir ibareden oluşuyor. Ayrıca on altı tane spor modelinin olduğunu da bizlere belirtiyor. Bize gelen siyah renkli olanı. Şimdi gelin kutusunun açılışını yapalım. Kutu birazcık zorlanıyor açılmakta. Evet, saat karşımızda. Şu anda gördüğümüz gibi siyah bir kordonla geliyor karşımıza. Ekranda bir siyah söktüğümüzde. Saate baktığımızda siyah bir alüminyum çerçeveden oluştuğunu ve gerçekten çok hafif olduğunu söyleyebilirim ilk başta. Bileğinize taktığınızda özellikle hafifliğiyle sizi çok rahat ettiriyor. Bu şekilde gördüğünüzde kırk yedi milimetrelik bir kordon uzunluğu ve genişliğine sahip. Bu ekran I P S bir ekrana sahip. Saate baktığımızda ilk açılış ekranında bize burada dil seçeneklerini sunuyor. Biz tabii ki Türkçeyi seçeceğiz. Türkçe dil seçeneği seçtikten sonra saati aktif edeceğiz. Burada uygulama indirmek için veya bağlanmak için bize bir kare kod sunuyor. Bu kare koddan sonra cihaza giriş yapabiliyoruz. Şu anda uygulamayı indirdik ve giriş yaptık. Şimdi de saati bağlayacağız. Q R kodu okutmak için Bluetooth'u aktive ediyoruz ve zaten burada yakındaki cihazlar taranıyor şeklinde Realme Watch'u buldu. Telefona bağlanma talebini kabul ediyor musunuz diye sorduğunda burada okeyleyerek onaylıyoruz ve cihazınız eşleştirildi diyor. Erkek, kadın. Burada doğum tarihinizi seçiyorsunuz. Boyunuzu seçiyorsunuz. Kilonuz ve adım hedefinizi seçtikten sonra yasal bilgileri kabul ettikten sonra da saatinizi artık telefonunuza bağlamış bulunmaktasınız. Sonrasında burada diğer kısmında kalp atışınızı, uyku takibinizi ve adımlarınızı görebiliyorsunuz. Bu saatte eğer kalp atışı, atışınız düşükse veya yüksekse bunu saat size titreşim olarak bildiriyor. Aramalarınızı cevaplayabiliyorsunuz, maillerinize bakabiliyorsunuz. Ayrıyetten de gelen bildirimleri de görebiliyorsunuz. Saatte yüzden fazla watch face var. Bu watch face sayesinde her gün farklı bir watch face'i kullanabilirsiniz saat arayüzünü. Saate baktığımızda yukarı, aşağı ve sağa ve hareketlerinde Görebilirsiniz. Arayüze baktığımızda burada gayet basit bir arayüze sahip. Buradaki simgelerden neyin nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ayarlarda özel, genel, hakkında ve cihazın sistem arayüzünü görebildiğiniz gibi saate bastığınızda da alarm kurabiliyorsunuz. Burada dış mekanda koşu, yürüyüş, iç mekanda koşu, dış mekanda bisiklet, aerobik kapasite, güç antrenmanı, futbol, basketbol, masa tenisi, badminton ve yani bunun gibi birçok on altı tane etkinlik var ve bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Müzik dinlerken müzik kontrolünü burada gördüğünüz gibi ileri geri sarma ve ses arttırıp kısma gibi özelliklerini de kullanabilirsiniz. Ayrıyeten de zamanlayıcı özelliği var. Bu kronometreyi bir dakika, üç dakika, beş dakika ve on dakika olarak kullanabilirsiniz. Ayrıyeten de özel olarak siz ne zaman isterseniz ona göre bir saat ayarlaması yapabilirsiniz. Uyku takibini istiyorsanız burada uyku takibini ayarladığınızda saatinizde, özellikle uygulamadan ayarladığınızda burada uykuda haftalık, günlük, aylık ve yıllık olarak sizin takibinizi burada yapabiliyor. Ekrana baktığımızda üç yüz altmışa üç yüz altmış piksel iki yüz doksan altı P P i'lik bir I P S L C D ekran panel kullanıyor saat. Saatin bunların dışında I P altmış sekiz sertifikası var. Bununla beraber tuza ve suya dayanıklılık sağlıyor. Ancak Realme size şunu söylüyor ki bu saatle denize, havuza girdiğinizde bunun mukavemet sağlayacağını garantisini vermiyoruz diye ekliyor. Şimdi gelin arayüzde biraz dolanalım ve saatlerin watch face'lerine bakalım. Uygulamanın arayüzüne baktığımızda burada saate tıkladığımızda Face Gallery'den birçok watch face'in olduğunu görebiliyoruz. Her gün farklı bir watch face'i kullanabilirsiniz. Ben buradan sevdiğim, beğendiğim bir tanesini seçeceğim. Mesela bunu seçmek istiyorum. Cihazı senkronize et dediğimde ilk önce bunu indirip ondan sonra saatle beraber senkronize oluyor. Evet, şu anda senkronize oldu ve watch face olarak değişti. Gördüğünüz gibi renkli, gayet de hoş, göze hoş gelen bir arayüze sahip olmuş oldu. Başka bir tane daha denemek istiyorum ben. Bir tane daha deneyelim. Özellikle renkli bir şey seçmeye çalışıyorum ki ekranın ne kadar canlı olduğunu da sizlere göstereyim. Rebecca adında bir watch face var. Senkronize oluyor şu anda. Şu anda senkronize olma işlemi tamamlandı ve gördüğümüz gibi yine kelebeklerden oluşan birçok renge sahip bir arayüze sahip olmuş olduk. Bu şekilde birçok arayüzü kullanarak siz de Realme Watch S'inizi değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
The silence fades into.